<laughs> İşte Serhat abim.
Maç kaç kaç? Kerim abi kaç kaç?
bir sıfır. bir sıfır maç.
Bir sıfır maç devam et.
Bizim takım değil. Diğer takım yeniyor.
Yo bizim bir tane gol attı.
Hayır.
Cemil gol attı.
Allah bir bir o zaman. O zaman bir bir ananı. Uşaklar geliyor. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Maça başlarken. Kerem abi.
Çocuklar geliyor. Oynattınız mı? Maç yok. Oğlum sen kim be?
Kameraman. İkinci kameraman. Çekiyoruz birbirimizi. Birinci ka kameraman bu. Ya bak çekiyor.
Ben gideceğim kanka.
Niye?
Kırmızı kamera.
Kapatıyoruz artık.